Herkese merhabalar. Bugün yine her zaman olduğu gibi yeni bir kitapla karşınızdayım. Leyla kitabımızın adı. Bu sefer diğerlerinden bir tık daha farklı bir kitapla geldim. Bu gerçek bir hikayeden, hayat hikayesinden uyarlama. Bosna Savaşı'nı anlatıyor. Bosna Savaşı'nın patlak verdiğinde bin dokuz yüz doksan ikide on beş yaşında olan Leyla'nın hayat öyküsü, gerçek bir hikaye. Yazarın Leyla ile yaptığı röportajlar sonucunda yazar Leyla'nın sesini duyurabilmek, Leyla ve Leyla gibi düzinelerce kadının sesini duyurabilmek için bu kitabı yazmaya karar veriyor. Kitaptan kısaca bahsedelim. Kitabımız iki yüz kırk sayfa ama bu iki yüz kırk sayfaya çok sayıda acı sıkıştırmış yazar. Yugoslavya'dan ayrılmak isteyen Bosna Hersek bağımsızlığını ilan edince bölgedeki Sırplar, Hırvatlar ve Boşnakların üç kökenin birbirine açtığı savaşlar diyebiliriz aslında. Bu savaşta Sırplar, Boşnaklar ve Hırvatlar olmak üzere üç etnik köken birbiriyle savaşıyorlar. Kızımız Leyla Boşnak, Müslüman ve on beş yaşında ailesinden koparılıp toplama kampına götürülüyor. Toplama kampları da kadınlar için adeta bir zulüm yeri, cehennem denebilir. Çünkü orada çeşitli ve sistematik taciz, tecavüzlere, küçümseyici hareketlere ve işkenceye maruz kalıyorlar. Binlerce kadın var, sadece Leyla değil ama Leyla bunlardan bir tanesi ve sesini duyurabilen bir tanesi diyebiliriz. Yaklaşık dört yıl süren e, savaşın ikinci yılında Leyla evine dönebiliyor. Ancak evine de dönse yaşadığı o kadar kötü şeyin ardından tabii ki de bu Leyla'da travma kalıyor. Travmaları belli bir süre devam ediyor ve daha sonra Almanya'da tedavi görerek Leyla eski sağlığına kavuşuyor diyebiliriz. İşte o sırada Leyla bu kitabın yazarı Alexandra Cavelius'la tanışıyor. Orada yaptıkları bir röportaj sonucunda Cavelius bundan çok etkileniyor ve Leyla'nın sesini duyurmaya çalışıyor. Burada verilen mesaj, evet savaş çok büyük bir yer kaplıyor kitapta ama daha çok kötü olayların sonucunda savaşlarda, işte pandemi gibi şeylerde aslında kadınların herkesten daha çok yer aldığı ve böyle şeylerin kadınları daha çok etkilediğinden bahsediyor. Çünkü Leyla toplama kampları sırasında bir şey fark ediyor. Ne olursa olsun, hangi etnik kökene sahip olursa olsun hep işkenceye maruz kalanlar çoğunlukla kadınlar oluyor. Alexandra Cavelius bunu vurgulamak istiyor. Leyla'dan başlayarak aslında hepsinin sesi olmaya çalışıyor. Kitabın içerisinde Leyla'nın toplama kamplarında kaldığı süre boyunca annesinin Leyla'ya yazdığı mektuplar da var. Gerçek bir hikaye olduğu için de mektuplarda gerçekleri yansıtıyor. Gerçekten annesinin mektuplarından alınmış. Kitabın editörlüğünü yaparken bazı yerler beni çok zorladı gerçekten. Özellikle de okuması, o sahnelerin istemsizce kafamda canlanması bir yerde bırakmak istediğim oldu. Ne yalan söyleyeyim. Bu kadar acıyı, bu kadar kederi yaşamış insanların olduğunu düşünmek beni çok üzüyor. Ben sadece okurken bu kadar etkilendiysem orada bunları birebir yaşamış insanları düşünemiyorum. Ben tam bir kadın gücü kitabı. O kadar zorluklara rağmen Leyla asla umudunu kaybetmiyor. En sonunda da tedavisini olup iyileşiyor. Bu da zaten bizi mutlu eden kısmı bu kitabın. Böyle bir kitapta çalıştığım için çok mutluyum.